Cümleten selamünaleyküm. İstanbul Tuzla Aydınlı Yaser Aktürk. Ben size ibretlik bir hikaye anlatacağım. Çok hızlı anlatacağım. Şimdi akşamleyin balığa gittik. Balıkta 3 tane istavriti çektim. 2 tanesini arkadaş aldı. Bir tanesi küt dedi yere düştü. Kedinin bir tanesi geldi, bunu hop dedi aldı. Kedinin götüne bir bastım. Deyince ağzından aldım istavriti, kutuya attım. Hemen geçmedi aradan tabii. İçim burkuldu böyle, bir canım sıkıldı. Şöyle böyle oldum ya, bir garip oldum. Neyse bir saate geçmedi hanım beni aradı. Dedi ki ben dedi yolda kaldım. Hayda bak. Neyse arabayı aldım. Arabayı aldım. Arkadaş dedi ki ya oğlum hiç uğraşma dedi. Ben de tamirciyim ya. Bak aha tamir, bak burası da tamirhane. Ondan sonra aha araba da bu. Neyse arabayı aldık. İşin ehli dediler. Bostancı'da ustaya yolladık. Akşam gönderdik. Öğlenine beni aradı. Dedi ki kardeşim dedi araban hazır. Eyvallah abi, borcumuz ne bu kadar kolay bir 35 lira. Nasıl? 35 bin lira. Akşamdan sabaha 35 lira. Neyse. Gittik abi. Tabii canımız yandı da 35 lirayı beden verdik. Merakımdan şimdi açtım kaldırdım arabayı yukarıya. Bakayım dedim sensörü mü değişti, ne oldu ne bitti, bir şey de yok aman aman. Yani işte hava alma sibobu değişmiş, yağı suyu değişmiş, sağa soluna bir bakım yapılmış, elektrik soketleri bantlanmış. O kadar, başka da bir şey yok. 35 bin lira para verdik. Yani Rabbim burada diyor ki sen diyor hayvanlara diyor merhamet et ki diyor ben de sana merhamet edeyim diyor. Anlatabildim mi? Biz onu atladık. Sen alırsan kedinin götüne basıp alırsan ağzından istavriti, bak Rabbim de senin canını böyle yakar. Bu size ibretlik olsun hocam. <laughs> Akşam ben gittim parasını ödedim, arabamı aldım, tecavüze uğradım. <laughs> Tabii ki ne oldu? Bunun bedeli olacaktı. Neyse Rabbim inşallah onu ona saymıştır. Ama benim düştüğüm hataya düşmeyin. Hayvanlara merhamet edin. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.